Selam arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün Galatasaray'ımızın Şampiyonlar Ligi'nde son maçı Manchester City'ye karşı e, İngiltere'deyiz. Manchester depla- deplasmanında. Kadromuzda Torreira yok. Torreira hariç aslında herkes var. Bakalım nasıl bir maç olacak. Taraftar çok e, yani kendine ayrılan bölümü doldurmuş. Bayağı heyecanlı bir maç olacak. Yani güzel bir maç olacak. Zaten biz de kaç günden beri bu maçı bekliyoruz.
Evet.
E, bu maç aslında biraz da prestij maçı bizim için. E, sonuç itibariyle zaten ilk yirmi dördü garantilemiş gibi bir şeyiz ama her ne olursa olsun bu maçı kazanıp nasıl Manchester, Liverpool, Tottenham'ı yendiysek güzel futbolla aynı şekilde bu maçta da Manchester City'yi e, yenip üç puanla buradan ayrılmak istiyoruz.
Evet. Evet, hem motivasyon için de iyi olur. Ben bir bir sıfır olsun bizim olsun. Kafa rahat olsun.
Ya, ya bizim olsun dediğin gibi doğru diyorsun ve bu arada maç başladı.
Bizim olsun yeter. Evet.
Ee, iyi seyirler.
Osimhen orada uzaklaştırdılar.
Beğenilerinizi bekliyoruz. Beğenilerinizi unutmayın.
Şimdi Abdülkerim. Ruma.
Aa, kapın onu.
LeroySane orada.
Bas bas bas.
Sane yerde kaldı.
Faul.
Baktık hakeme, evet maçın hakemi.
Güzel. Faul.
Top Galatasaray'da diyor.
İşte bu pozisyonları iyi değerlendirmemiz lazım. Bu duran topları biliyor musun?
Leroy Sané. Oynadı.
Lan basın basın oynatmayın.
Bir yerden gönderdi Abdülkerim.
Ya bu kadar da basit olmaz ya.
Haaland.
Hayret bir şey ya.
bir sıfır öne geçiyor Manchester City.
Şuraya bak ya. Abdülkerim durduramaz arkadaş Haaland'ı ya. Kesinlikle durduramaz ya. Şuraya bak ya, adam yürüye yürüye gol attı.
Bir anda savunma arkamıza atılan top.
Yemin ederim yürüye yürüye gol attı. Şuraya bak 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 bak. Adamın arkasından geliyor bak, görüyor musun? Bak.
Ya.
Kuma.
Pası atan Doku.
Ya.
O'Reilly vurdu Uğurcan.
Oo.
O nasıl bir vuruş ya?
Uğurcan. Çok sert geldi, top iyi çıkardı Uğurcan.
Dalgınlığına gelse gitmişti ha.
O nasıl?
Oo.
Adam çok iyi vurdu ya. Şuraya bak.
Baksana bir an dalgınlığına gelse
Vallahi.
çok da müsait yani.
Uğurcan. Barış Sara.
Çok iyi, çok iyi.
Şimdi İlkay.
Devam.
İlkay pas Sané. Sané'den Sara'ya.
Hadi.
Hadi, hadi sen Sara.
Gabriel Sara. Bıraktı Sané'ye doğru.
Lan nereye nereye nereye?
Osimhen arkadaydı. Şerki.
Bas bas.
Lemina bastı rakibine. Lemina kazandı topu.
Bas.
Hadi, hadi.
Lemina.
Ver arkada adam.
Şimdi boş arkadaşına. LeroySane.
Ya Allah.
Oynadı.
Ah ben sizin.
Oo! Oh.
O gelmedi.
İkisinin arasından gitti ya.
Vurabilirdi de. Pas denedi. Biraz sert oldu.
Gelmiyor, gelmiyor kimseye. Kimseye gelmiyor.
Biraz sert oldu. Doku çevirdi.
Ha?
Şut ve top ağlarımızda.
Bu ne ya?
Çok rahat geldi Doku.
Çok basit. Çok rahat. Çok. Şurada görüyor musun bak.
Sane olmadı.
Ya bak o ona bıra- Evet, İlkay Osimhen'e bırakmaya
İlkay'ın üstüne atlıyor ya.
Osimhen buluştu o topla.
çalışıyordu.
Şimdi Osimhen, İlkay.
Verin. Ya ver lan!
İlkay geçmedi.
Bir pası da geçin lan. Hayret bir şey ya. Bu İlkay var ya.
Şalay.
Hayret bir şey ya.
Lemina geriye.
Arkadaş bu kadar ruhsuz olmaz bir oyuncu ya.
Uğurcan.
Vallahi olmaz billahi olmaz ya.
Uğurcan.
Haftalardan beri böyle kızım.
Evet.
Jakobs.
Haftalardan beri böyle ya.
Ya bence geldiğinden belli.
Bir maç oynadı. Bir maç. Kime karşı? Liverpool'a karşı oynadığımız maçta bir şeyler oldu.
Abdülkerim. Şimdi gönderdi Barış'a doğru.
Ondan ziyade ya bir maçı da sen şey oldu ya.
Barış Kusanov mücadelesi.
Kaptan çıktın bu şeyde.
Top onlarda Nunes.
Maçta.
Evet.
Orta geldi.
Aa!
Lemina. Uzaklaştırıyoruz şimdi.
Yavaş.
Foden.
Oh, Osimhen! Alırsın sen onu.
Al.
Osimhen yaptı.
Hadi koş! Osimhen!
Yürü Osimhen.
Osimhen!
Yürü Osimhen. Ver.
Koş! Hadi be!
Ver. Lan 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 lan.
Ay ben sizin yapacağınız işi.
Nunes.
Versene o topu ya.
Çok iyi fırsat. O'Reilly.
Osimhen'de de bir haller var ama baba.
Jakobs.
Var bir şeyler. Normal miydi?
Barış şimdi.
Osimhen o topu kendiliğinden yani vermeyi de geç. Osimhen o topu
Barış.
Geçmesi lazımdı.
kolaylıkla yürüye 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 hatta atması lazım.
Barış gidiyor rakibin üstüne.
Ne güzel bak sana verdi.
Osimhen.
Hemen ilk pozisyona ver hemen.
Burada kaybetti. Lemina şimdi pas Barış Alper'e.
Aa, hadi! Hadi! Os!
Lan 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 lan.
Yine Osimhen'in arkasında kaldı. Top bayrak kalktı.
İkinci yarı İlkay'ı çıkarsın.
Evet.
Direkt çıkarsın.
Tekrar Davinson.
Yok Manchester City'ye karşı oynuyor diye eski takımı bilmem ne duygusal davalara girmesinler. Hiç gerek yok.
Lemina.
Hak etmiyorsa oynamayacak arkadaş.
Evet.
Evet arkadaşlar maça bir dakika eklendi ekstra olarak.
O'Reilly. Davinson, İlkay.
Birazdan ilk yarı bitecek.
Şalay.
İlk yarı kötü bir futbol oynadık. Gerçekten sanki uyuyormuşuz gibi böyle sahada.
Sane. Leroy Sané.
Ee, adamlar sağlı sollu geliyor.
Sane getirdi.
Gerçekten çok iyiler. Ee, birçok pozisyona girdiler ama değerlendiremediler.
Sane pasını verdi. Barış Alper Jakobs'un tam ortasına gönderdi topu.
Bizim de bir iki bilemedin pozisyonumuz var.
Taç Manchester City'nin.
Onlar da hani böyle elle tutulur pozisyonlar değil.
İyi bir pas olmadı bu.
İlkay'ı anlamıyorum mesela. İlkay ne yapar? Ne yapar? Bir maçta oyna arkadaşım. Bir maçta oyna. Bir pas at. Bir şey yap yani.
İlk yarı bitti.
Bir kendini belli et ya.
Manchester City iki, Galatasaray sıfır.
Kendini belli et. Sen bu takımda madem kaptan olarak çıkıyorsun, kendini belli et.
UEFA.
Bu arada maç bitti ilk yarı. Ee, Abdülkerim Haaland şeyi eşleşmesiyle Haaland resmen Abdülkerim'i sırtında taşıyor. Sırtında gezdiriyor. Neyse bakalım ikinci yarıda ne olacak ama İlkay muhakkak çıkması lazım. Muhakkak çıkması lazım.
Evet.
Bakalım ikinci yarı bizi neler bekliyor.
Ben bir şey demiyorum. Devam izleyelim. İkinci yarıya birazcık daha çok odaklanmak istiyorum. Umarım orada bize ne bileyim bir şey yaparlar.
İnşallah.
Hadi bakalım.
İnşallah. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar bu arada ikinci yarı başladı. Ee, ve Galatasaray'ımıza başarılar diliyoruz. Herhangi bir değişiklik şu an yok. Bakalım maçın ilerleyen dakikalarında nelerle karşılaşacağız. İmkansız değil ama yani zor ama imkansız değil.
Zor.
İnşallah kendimize gelir bir şeyler olur.
Hadi bakalım.
Kim girdi ya sahaya? Bu arada sahaya girenler var. Kim olduğunu göstermiyor kameralar ama eğer bizim taraftarlarsa bir gerizekalılar yani. Buradan söylemek lazım. Hadi lan.
Uzun bir top geldi Şalay'e. Şalay topu aldı.
Aç ortanı güzel.
Şalay çıktı.
Vur! Alın şu topu artık. Defansın var ya dördünü yok edeceksin. Yeni adamlar getireceksin. De, hepsi de yok. Yok. Şuraya bak ya. Biz Şampiyonlar Ligi'nde büyük maçlarda böyle mi oynayacağız?
Girdi araya Sara.
Böyle mi savunacağız kalemizi?
Taç bizim.
Vallahi ikinci yarı daha iyiyiz.
Şalay, Davinson,
Daha iyi top çeviriyoruz. Daha iyi oynuyoruz. Daha iyi ataklara giriyoruz. Yani ilk yarıda keşke bu oyunu oynayabilseydik.
Uğurcan. Şimdi pas.
Şu taraftar doksan dakika susmadı yemin ederim var ya, ya şunlar için.
Foden. Girdi araya Sara bizde.
Ya şu gelen o kadar iki bin beş yüz tane taraftar için ya mücadele edin ya.
Davinson, Lemina. Lemina, Sane. Çalım attı O'Reilly'e Sane.
Kendiniz için yapmıyorsanız onlar için yapın arkadaş ya.
Sane sakatlandı. Oyun devam ediyor.
Şuraya bak.
Cherki
Çok kötü burkulmuş ayağı.
saha içinde yoksa LeroySane ayağı, evet.
Çok kötü burkulmuş. İnşallah bir şey yoktur.
Şimdi ayağa kalkıyor. Leroy Sané.
Oo. Torreira ile Yunus eğer oynayabiliyorsa o zaman niye baştan oynatmıyorsun?
Oyuncularımız evet, Torreira ve Yunus şu anda hazırlanıyorlar kenarda.
Maçın durumuna göre sonradan çıkarırsın.
Doğru.
Hadi.
Rohan Şalay tek top oynadı.
Bu.
Osimhen vurdu Donnarumma.
Hoş. Lan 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 lan.
Donnarumma.
Çok güzel pozisyonda arkadaş ya. Vallahi offside da yok ya.
Gol ama bir offside de yok. Çok iyi indiriyor.
Osimhen at şunu oğlum ya.
Osimhen tek top.
Yaz şunu ya.
Donnarumma.
Ulan adam geze geze geliyor.
Uğurcan. Uğurcan.
Oğlum kafayı yemiş bunlar ya. Vallahi kafayı yemişler ya. Yunus Eren bile Torreira oyuna girdi şimdi. Çıkanlar Abdülkerim doğru karar. Çok doğru karar. Daha az önce yine onun yüzünden gol yiyorduk. İlkay bir de Barış çıktı.
Yerde sekti top Donnarumma.
İlkay ile Abdülkerim'in çıkması çok iyi oldu. Bugün kriz geçirdiler.
Davinson tedavisi yapılıyor.
İlkay hiç iyi oynamadı. Abdülkerim desen yani bilmiyorum ne oldu bunlara. Barış da bugün o kadar iyi değildi. Yani yerinde kararlar.
Yunus Akgün.
Yani aslında Galatasaray taraftarının Okan'la ilgili memnuniyetsizliği var.
Yunus Torreira.
Ama bir yandan da
Torreira.
Bir
Kaan şimdi.
şimdi dediğin gibi son üç senenin şampiyonu bilmem ne falan filan hani
başarılar var.
Kaan Ayhan, Lucas Torreira.
hani namkörlük de yapmak istemiyor taraftar. Böyle aynı Icardi muhabbeti gibi.
doksan artı üç maçta.
Icardi'yi nasıl üç seneden beri hani böyle baş tacı ettik, çok seviyoruz, hala seviyoruz.
Yunus. Şalay.
Ama böyle bir şey veremiyor ya. Ama profesyonel bir takımsak eğer fark etmez.
Davinson Sanchez. Kaan Ayhan.
Oyuncu da olsa, antrenör de olsa olmuyor mu?
Şalay.
Tamam bu zamana kadar iyiydin. Olmuyor mu?
Yunus.
Hani neden hep son saniyelerde, son dakikalarda, neden baştan böyle oynanılmıyor?
İşte kızım.
Neden baştan pres yapılmıyor, şey yapılmıyor? Neden yani?
Aynen öyle.
doksan artı beş artık.
İkinci yarı yine iyiydik. Yani ilk yarıya bakarak.
Ama hep böyle. İkinci yarıda niye her şeyinizi verin? Verin birinci yarıda, atın gollerinizi, rahatlayın.
Ama şu var bak şimdi ikinci yarı ne yaptı? altmıştan sonra üç tane oyuncu değiştirdi. Torreira'yı soktu.
Donnarumma kale vuruşunu kullandı.
Ondan sonra e, şeyi çıkardı. Abdülkerim'i çıkardı.
Haaland, Davinson, Torreira.
Bar, e, Barış'ı çıkardı. Bir de İlkay'ı çıkardı. İlkay'la Abdülkerim bugün çok kötüydü. Sen baştan Torreira, Yunus oynayabiliyorsa onlarla oynayacaksın.
City atakta Haaland,
Evet.
Bunlar koşan, yıpratan adamlar.
Erling Haaland, Davinson Sanchez, Torreira,
Hani hiçbir şey yapmasalar da koşarlar, mücadele ederler, top çalarlar. Hani rakibin huzurunu bozar.
Lemina,
Anlıyor musun ne demek istedim?
Mario Lemina, orada Johnny Abdel vardı orada Lemina,
E sen onları oynatmıyorsun. Öyle bir orta sahayla çıkarsan o orta sahayı işte adamlar ele geçirir.
Lemina, Faul,
Anlıyor musun ne demek istedim? Yani sıkıntı o. Yine Okan'ın suçu.
Evet.
Baştan oynat.
Evet, baştan.
Torreira,
Yani ben anlamıyorum zaten bu e, seksen dakikadan sonra neden değişim yapılır?
Lucas Torreira, Kaan Ayhan,
Hani yorulmuşlardır falan. Okey. Yani orada ondan sonra zaten bir şey bekleme.
Davinson Sanchez. Son anlar maçta artık.
Oyunculara da suçlayamazsın, bir şeye de suçlayamazsın.
Kaan Ayhan,
Yok.
Adam daha oyuna başlamadan oyun bitti.
Tabii canım.
Torreira.
Ya ilk yarı bittikten sonra ya da görüyorsun ki ilk, ilk yarıda gördük. İlkay hiçbir şey yaramadı. Abdülkerim fazla bir şey yapamadı.
Aynen.
Maç sona erdi.
Değiştireceksin.
Aynen öyle.
Manchester City iki, Galatasaray sıfır maç sonucu.
Maç bitti bu arada. Aynen senin dediğin gibi kızım. Ee, sen bazı şeylere böyle inat etmeyeceksin, anlıyor musun? Hani e, bazı futbolcuları illa oynatacağım diye uğraşmayacaksın. Ee, senin Torreira gibi bir adamın varsa Lemina ile beraber bu oynamak zorunda. Zorunda. Birisi ofensif, birisi defensif olarak, yani senin birisi akıl, öbürü de oyunu gören, dağıtan, hani oyunu tutan bir futbolcu. Aynı şekilde Yunus. Yunus gibi adamın varsa oynatacaksın. İlkay, sen İlkay'ın şu son haftalarda, son zamanlarda neyini gördün ki sen bu maçta İlkay'ı oynatıyorsun? Hani ona o şey veriyorsun. Ee, yani e, ikinci yarı iyi oynadık. Daha iyiydik daha doğrusu. Ee, yanlışlarımız oldu muhakkak tabii ki ama ataklarımız vardı. Gol pozisyonlarına girdik. İlk yarı çok çok kötüydük. Yani sahada hiç yoktuk gibi. O da daha iyi anlattığımız sebeplerden dolayı. E şimdi o zaman kime yazar? Okan'a yazar. E ikinci yarıyı sen eğer ki madem ki böyle oynayabiliyorsan baştan sen bunu oynayacaktın. E, neyse sonuçta bir puan durumuna bakalım bu arada. Hemen bir puan durumunda ne diyoruz? Şu an Galatasaray yirminci sırada ve yirminci sırada evet e, ilk yirmi dörtteyiz. Ve aynı zamanda da bakalım önümüzdeki günlerde belli olacak rakibimiz kim oldu. Ee, yani durum bu kızım. Diyecek fazla bir şey yok. Önümüzde şimdi tur atladık. Bakalım kimlerle karşılaşacağız, kimlerle mücadele edeceğiz.
Yolumuz açık olsun. Transferlere çok açığız artık lütfen.
Heh, şimdi en önemli olay bu. Biz iyi kötü yirmi dördün içine kaldık mı? Kaldık. Şimdi eğer ki biz transfer yapmazsak, sağlam bir on numara almazsak, ondan sonra defansa adam almazsak, gördük Abdülkerim'i bugün. <laughs> Gördük işte ya, gördük. E, defansa sağlam adam almazsak e, bu takımdan e, önümüzdeki turlarda hiçbir şey olmaz. Neyse. Bugünlük bu kadar bizden.
Daha ince düşüncelerimizi babamın yani bizim Instagram account, e, sayfamızda bulabilirsiniz. Babam orada her şeyi konuşuyor, yazışıyor sizinle.
Aynen. Orada muhabbet edelim.
Evet, o yüzden abone olmayı, like atmayı, Instagram'da da, TikTok'ta da bizi bulmayı unutmayın.
İyi olur. Arkadaş beğenin ya, beğenin. Şöyle basın, şöyle eliniz yanlışlıkla değişti oraya.
Evet, evet, böyle, böyle, böyle. <laughs> Evet.
<laughs> Sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
Görüşürüz.